Tamam beyefendi, gelmek üzereyim. Sipariş bir dakikada orada olacak. Ay ne oluyor, aman Allah, ne yaptım ben? Beyefendi, benim kargom yüzünden ona çarptınız. Onun bir suçu yok.
Bırak elimi. Suç kimin olursa olsun süslemem bozuldu ya. O bana yeter.
Bebeğim, neden bu kadar sinirleniyorsun? beş dakika bekle. Arkadaşlar, bugün o kargo görevlisi yüzünden az daha dayak yiyordum. Kızcağız saatlerdir duvarını süslüyordu ama o çocuk bir anda bütün süsü mahvetti. Şimdi iki saat içinde doğum günü partisi başlıyor. O yüzden ben duvarına öyle bir resim yapacağım ki herkes hayran kalacak. Kız süper kahramanları çok seviyormuş. O yüzden duvarına Iron Man çizip eline bir çiçek veriyorum. Şimdi Hulk amcayı da çizeyim. Şu otların rengini karıştırıp güzel bir boya yapayım. Tamam, Hulk'u da boyadım. Bakın, gülümseyen Hulk hazır. Şimdi yanına küçük çiçekler çiziyorum. Tabloya ayrı bir güzellik katsın diye. Bir de Spider-Man çizelim. Onun eline de çiçek buketi vereyim. Arkadaşlar, bu tabloyu gören herkes şaşıracak. Çünkü ben öyle güzel bir resim yaptım ki o kız bana güvenip hata ettiğini asla düşünmemeli. Bu yüzden elimden gelenin en iyisini yapacağım. Tablomuz neredeyse hazır ama sonuna gelmeden önce söyleyin bakalım. Videonun devamını izlemeden önce bakalım kim Allah'ı sevdiği için kanala abone olup videoyu beğeniyor ve yorumlara Allah yazıyor. İşte arkadaşlar, o kızın duvarına en güzel süper kahraman resmini yaptım.